Bugün bir şey paylaştım ben.
Evet, ne paylaştın?
Ee, ormanda yürürken bir ağacı ikinci kez görüyorsan kaybolmuşsun demektir.
Hı, evet. Hı. Bir şey söyleyeyim mi? Bununla ilgili evet ben de geçenlerde hatta bununla ilgili bir video izledim. Filmde geçiyordu hatta. Filmin içerisinde vardı. Biz hayır buradan gitmeyeceğiz gibisinden falan diyorlardı. İkinci kez aynı ağacı görüyorlardı. O bir ölüm gibi oluyormuş onlar için aslında. Aynı şeyi gördükten sonra pat ölümle sonuçlanma hissiyatı ve ondan sonra büyük bir kargaşa kopuyordu. Ve onu gördüm. Şimdi bak o söylemene nazaran ben de onu fark ettim.
Mesela bu cümleyi duyduğunda hayatın hangi döngüleri ilk aklına geliyor?
Ha. Yalpaladığım dönemler denk geliyor. Şimdi yine aynı cümleyi kuracağım ama <laughs> askerden önce askerden önceki hayatım benim bayağı bir kısır döngüydü ve beklentilerle geçen bir serüvenim vardı.
Değil mi? <laughs> Kısır döngü.
Sürekli beklentilerim vardı, belirsizliklerim vardı, isteksizliklerim oluyordu. Çok istediğim şeyler vardı ama hep askerden sonraya hep atıyordum sürekli. Bunları attıkça attıkça bu sefer o anda biraz içime çöküş ve aynı şeyleri sürekli yaşıyormuşum gibi hissiyat vardı.
Sürekli aynı ağacı görüyorum.
Kesinlikle aynı ağacı görüyordum aslında. Bir farkı yoktu. Ama sonradan askerden geldikten sonra yeni düzen, yeni amaçlar, yeni hedefler uğruna yeni şeyleri yapmaya çalıştıkça, olanak sağladıkça ve o yolu gerçekten izlemeyi istediğin için ve o yolu dümdüz bile ilerlemeyi istediğin için ne kadar inişi çıkışlı yokuşlu olsa bile ne kadar zevkli olduğunu sonradan fark ediyorsun ve anlıyorsun. İyi ki de diyorum yani o zaman. İyi ki de o beklenti tamam belirli bir süre yaşadım e, o belirsizlikleri vesaire ama iyi ki de o dönemi de yaşadım ki kendimi o yönde de görebildim.
Kesinlikle.
O
Çünkü aslında e, kaybolmadan kaybolmayacağımız yolları keşfetmek çok zor oluyor.
Hı,
Yani şey gibi e, aynı doğrultuda giden e, en büyük başarıyı bütün başarısızlıkların toplamı elde ettiriyor aslında bize.
evet kesin.
Hangi yoldan ya da hangi noktadan ilerleyeceğimizi seçimlerini o deneyimlerimizin sonucu, sonucuyla elde etmiş oluyoruz. Sen nasıl aynı döngülerle sürekli karşılaştığında kendine bunu söyleyebiliyorsan aslında hayat yolculuğumuzda da biz bunu anlıyoruz. Ben de mesela bu cümleyi duyduğumda ilk kendime dedim, wow yani evet hani aslında kayboluşumuzun e, tanımı.
Evet.
Yani kaybolduğumu buradan anlayabilirim. Anlayabileceğim bir tanımım var artık. Evet. Aynı ağacı, evet aynı aynı ağacı ikinci kez gördüysen kaybolmuşsun demektir.
Görebiliyorsun artık orayı.
Yani müthiş kendi içinde e, bir öğretisi olan bir cümle.
Ve çok da güzel bir cümle. Bunu hayatın içerisinde belli dönemlerinde kendine eğer bu konumda görebiliyorsan ve karşına mutlaka çıkıyordur ya. Ee, yani istediğin zamanda mesela şu an bunun çıkma sebebi de belki bana belki sana bir şekilde nokta atışı yapacaktır.
Yani ihtiyaç duyduğumuzu gösteriyor.
Belki kesin ihtiyaç duyduğumuz zamanda bu cümleler ortaya çıkıyor ve geliyor.
Evet. Geliyorsa gerçekten.
Ve o bunlara bağlantı kurmaya çalıştıkça gerçekten hayatımızın içerisindeki gerçekten asıl problemin bu olduğunu görüp o kaybolduğunun hissiyatından ben nasıl kaybolmaktan kurtulabilirim artık kendi içinde görebiliyorsan.
Aslında problem değil de ona ihtiyaç da diyebiliriz. O ihtiyacımızı görüp o kaybolmanın mesajını da almak lazım.
Aa bak evet.
Ee, bir de
Duracaksın. Duracaksın.
kesinlikle yani görmek ve okumak dediğimiz kısım.
Evet, nokta net.
Peki sence kaybolmak kavramı senin için ne ifade ediyor? Kaybolmak. Yani ben çünkü hayatta şunu çok öne- ö- öğrendim. Öğretti hayat bana. Ee, herkesteki e, kelimelerin anlamı, bakış açısı ve açıklama, hani başlık kaybolmaksa alttaki ba- kaybolmak nedir diye sorsam tanımı herkese çok farklı.
Hı. Değişkenlikleri de var.
Çok fazla değişken. Mesela kaybolmak. Sen kaybolduğunu nasıl anlarsın ya da kaybolmak senin için neyi ifade ediyor?
Ya bilmiyorum ama yani şu zamanda benim için bir durma noktası, yani uzaklaşmak direkt hissettiriyor bende yani. Mutsuz, uzaklaşmış bir depresyonik hal. Yani bana direkt bunu yansıtıyor. Çünkü kolay kolay kaybolduğumu düşündüğüm anlarım olduğuna inanmıyorum. Zamanı geldiğinde yaşadım, yaşamadım diyemem. Ama çok fazla kaybolmuyorum. Bu da kendi yönümü bir şekilde toparlayabiliyorum. Her anlamda bir şey çıksa çıkmaz bir yolu görebiliyorsam bile o yoldan nasıl çıkacağıma yine bir şekilde odaklanıyorum. Ya sağa giderim ya sola giderim ya da bir duvarı kırarım, oradan geçerim. Bir şey mi gördüm, hemen alırım onunla kırarım o tarafı diyorum mesela. Geçerim diyorum karşı tarafa. Yine çıkmaz yol gibi görünen şeyler aslında çıkılabilecek yol da olabilir. O yüzden kendimi o kaybolmuşluk hissiyatını çok fazla kaptırmıyorum. Onun da bir anlam ve sebebiyeti vardır diyorum. İhtiyacım varmış gibi kaybolmaya diyorum. Ve sonradan da bana vermiş olduğu o çekiç ya da o balyoz darbesiyle yıkacak olduğum o duvarı, o çıkmaz yolu ben otomatikman onun ileriki o balyoz dediğimiz şeyi ilerleyen zamanlarda yine tekrardan kullanabileceğimi aslında bana hissettiriyor, gösteriyor ve bu da beni geliştirmiş sayıyor.
Görmüş oluyorsun. Evet. Kesin.
Ve ben de işte bunlara inana inana kaybolduğum anlarım evet oluyor ama çok fazla oldurtmamak için elimdeki kenardaki köşedeki o balyozları görmeye çalışıyorum. O darbeleri mutlaka aşabileceğimin güvencesini ve hissiyatını kendimce görebiliyorum ve hissediyorum. Ona göre de hayatımı şekillendiriyorum en azından.
Evet, güzel. Aslında kaybolmak. Kaybolmak benim için de aslında çok farklı bir tanım.
Hmm, evet, öğrenelim. Senin için ne peki?
Çok farklı bir tanım. Nasıl bir tanım? E, Kaybolmak is- yani aslında merkezinde yine benim olduğum, e, olmak istediğim ben ve aslında olan ben arasında hiçbir şey olamamak gibi bir şey yani aslında kaybolmak benim için.
Evet. Hmm.
E, kaybolmak aslında e, tek anlamda da düşünülemez. Yani fiziken de kaybolabilirsin, zihinsel, bilinçli zihninde de kaybolabilirsin, duygusal anlamda da kaybolabilirsin.
Evet, mutlaka.
Benim hayatta herhalde en zorlandığım şey hep duygusal anlamda kaybolmak oluyor. Yani genelde kayıp, kaybolduğum yerler duygusal anlamda oluyor. Hem bir kadın olmanın getirmiş olduğu handikaplar, hem bir anne olmanın getirmiş olduğu handikaplar, hem de e, o duygusal tabii çocukluktan bu yana yaşadığın o duygusal dayanıklılık dediğimiz resilience.
Bunu ben şimdi girecektim. Evet. Kavram.
<laughs> Gerçekten e, o psikolojik ve duygusal dayanıklılık dediğimiz kısımda ne kadar yönetip yönetememeyi de o kayboluşlarla aslında çözümlüyoruz.
Oo, tuttum. <laughs>
Yani kendimizde onları deneyimleyerek bir noktaya getiriyoruz. Ya kaybolmak herhalde ne olmak istediğime karar vermeye çalıştığım bir yolculuk gibi bir şey benim için.
Ki bak çok güzel söyledin. Açıklaman da çok güzel oldu bence. Tanımlaman da oldukça güzel. Ee, gel gelelim kadınlara girdin mesela, duyguları arasına girdin. Kadınlar çok duygusal varlıklar ve çok duygusal bakıyorlar ve farklı bir pencereleri var. Her detaya hakim olmaya çalışırlar. Ve kendileri de bence duygulardan çok çabuk beslenen insanlar. Yani kendilerini hem düşürebilirler hem de duygular vasıtasıyla çok iyi bir noktaya da taşıyabilirler.
Yönetebilirler de yani.
Kesinlikle. Yani bununla ilgili daha dün mü gör- duydum? Belki sen de söylemiş olabilirsin. Anımsayamıyorum ama şu anda. Hani e, erkeklerde bir tane bir şey vermişler, kadına dokuz tane bir şey vermişler gibisinden bir şey vardı. Tam tanımı hatırlamıyorum ama aklıma o geldi mesela örnek yani. Kadın heh, nokta net aslında.
Biz ona nefis terbiyesi diyoruz aslında. Erkeklerde daha az olan nefis kontrolü, nefis e, terbiyesi.
Hı,
Kadınlarda daha kontrollü, daha yoğun, bunu daha yönetebilir.
evet,
Çünkü aslında burada da asıl merkeze giren rahim enerjisi.
evet.
Ya kadının üretebilme, çoğaltabilme e, ayrıcalığı.
Hı,
Ben buna ayrıcalık diyorum. Çünkü erkeklerde bu e, sadece mantık çerçevesinde ve güç noktasında verilmiş.
hı.
Kadınlara ise rahim enerjisi dediğimiz kısımda doğurabilme, çoğaltabilme, üretebilme e, alanı açılmış ve bu çok kıymetli. O yüzden kadınlarda biraz daha bazı şeylerin e, güçlü yönleri var.
Kesinlikle. Mutlaka. Yani o yüzden kadınlar bence bu yönde yine de ne kadar duygusal olsalar bile en güzel haliyle onları değerlendirebiliyorlar ve kullanabiliyorlar.
Aslında ne kadar büyük bir denge Samet.
Kesinlikle.
Ee, erkeğe gücü, mantığı ve kontrol mekanizmasını veren e, Allah, kadına da kadındaki o gücün yanı sıra, üretebilme gücünün yanı sıra ona duygusal bir zaaf veriyor.
Evet. Evet.
Aslında hani erkeğin gücü e, bileğinde değil, aslında erkeğin gücü kadının duygularında oluyor. Ee, aslında bunu var ya çok güzel bir konuyla devam ettirebiliriz bir sonraki görüşmemizde kesinlikle.
Evet, bak çok güzel olabilir yani. Tebrik ediyorum. Bence çok iyi oldu bu podcast.
Hem biraz rahim enerjisinden bahsederiz hem e, gerçekten kadın erkek dengesinin ne kadar önemli olduğunu. Çünkü ben şimdi mesela e, Danışmanlık alanında yaptığım çalışmalarda en zorlandığım şey çift. Çift çalışma.
Evet.
İnanılmaz zor. Yani otizmde aile çalışıyorum ama mesela o çok daha anne baba kavramı olduğu için bireysele dönüştürebiliyorum.
Hı.
Ama çiftte bireyseli ne kadar kurtarırsak çift olma e, kısmını ne yazık ki doğru yönetemediklerini çok net görüyorum.
Hı.
Ben çok zorlanıyorum açıkçası. O yüzden çoğunlukla çift almıyorum. E, ama gerçekten bunun üzerine konuşmamızda birçok insana gerçek anlamda farklı bir pencere açacak.
Fayda sağlayacağına inanıyorum. Çünkü konuşulması gereken konular olduğuna ben de inanıyorum. Çünkü arka plana attıkça bu daha da bozulan bir durum. Çünkü her e, bu çift yaşantılarda problem yaşanılan bir durum. Ve bence birçok alanla hizmet edebilecek bir durum. O yüzden yani bir aile ya da bir birey olma yolculuğunda bir çift üzerinden değerlendirirsek yani bu büyük bir yelpazeye seslenecek bir konu. Yani bilinçlenmek önemli.
Her şeyin merkezi doğum.
Kesinlikle.
Hepimiz bir gün doğduk ve hepimiz bir gün öleceğiz.
Nokta net. Kesinlikle. O yüzden bunların bilinçli bir şekilde rahatlıkla konuşulabileceği bir podcast kaydı bence ilerleyen zamanlarda yapılıp en azından hem bana hem sana hem de diğer bizleri dinleyen veya izleyen kişilere de büyük bir şey katacağına inanıyorum ve bunu ilerleyen zamanlarda bence yapmamız gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle hepimize faydalı olacak. Kesinlikle.
Bence seyircilerimiz, hatta dinleyenlerimiz de bize hak vereceğine inanıyorum. Çünkü bu sohbet şu anda çok enteresan bir şekilde çok otantik bir ortamda bunu yapıyoruz ve anlık gerçekleşen bir şeydi.
Çok.
Ve bunun bu şekilde olması aslında sizlerin, daha doğrusu dinleyicilerin vermiş olduğu bizlere etkiden de kaynaklı ve bizim enerjimizin de tutmuş olmasından kaynaklı. En güzel haliyle sürdürüyoruz bunu şu anda.
Kesinlikle beş dakika öncesinde de aynı enerji vardı. Şu anda hiç değişen bir şey yok.
Aynı.
Onun gerçekliği ve doğallığı gerçekten şu an bizim için ne kadar önemliyse dinleyenlerin e, dinledikleri her cümlede hissettikleri şeye mesela dokunabilmek önemli olan bu.
Evet. Kesin.
Bir sonraki podcast'te o zaman tekrar üzere.
Evet. Görüşmek üzere diyelim hanımefendi.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Bu da şey kamera arkası.
Ee?
Arkadaşlar sigaramı söndürdüm ya.
Aa, evet. <laughs>
Kötü alışkanlıklarım var benim.
Bırakamıyorum hanımefendi. Maalesef bırakamıyorum. Bıraktıracağım inşallah.
Evet hocam ne hissediyorsunuz?
Valla çok güzel hissediyorum.
Değil Değil mi?
Çok enteresan oldu ve anlık oldu.
Çok keyifli.
Çok da istiyorduk aslında böyle bir şeyler yapmayı.
Valla çok keyifli yani. Tam şey olduğu gibi.
Kesinlikle ve evet.
Yani bu kadar tanımlanamaz.
Yani akışta hiç konu belirlemeden anlık bir konuyla oradan oraya oradan oraya hiç girilmeyecek konu düşünmediğimiz konulara bile girme vasıtası elde ettik. Bu bence güzel bir niyet. Akışta olan bir şey işte. Bunu yaşayıp anda kalarak karşımızdaki insanlara aktarmak muazzam hissettim.
Evet. Kesinlikle öyle. Ben de bugün mükemmelliyetçiliğime çalışmış oldum. Gerek yokmuş.
Keza. Çok güzel.
<laughs> Her şey zaten o akışında mükemmelmiş.
Kesinlikle. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.